Evet, güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayım. A B C dik üçgeninde bakın açılarımızı vermiş, otuz demiş. O halde hemen bildiklerimi yazıyorum. Burası altmış derece olur. A B'yi altı santim vermiş. Bakın otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı bunun iki katı olur. Yani on iki. Burası on iki olursa altmışın karşısı otuzun kök üç katı olur. Yani burası da altı kök üç santim olur. Şimdi devam edecek olursak yarıçapı bir santim olan O merkezli çember dik üçgeninde kenarlarına teğet olacak şekilde ok yönünde hareket ettiriliyor. Buna göre çemberin merkezi kaç santim yol almıştır? Bakın merkezim bu değil mi? Bakın merkezim buradan buraya gidecek. Daha sonrasında buradan buraya gidecek ve daha sonrasında buradan buraya gidecek. Aslında benim bu çizdiğim siyah çizgi çemberin merkezinin gideceği yol. Şimdi bakın burası otuz derece ise arkadaşlar burası da otuz olur. doksan ise burası da doksan derece olur. Burası altmış ise burası da altmış derece olur. Şimdi ben demek ki bu yolu bulmam lazım. Tamam. Şimdi burada farklı bir yoldan çözeceğim. Şöyle düşüneceğim. Ben diyorum ki ben diyorum ki bu çember şöyle en dışı, yani bu üçgenin dışında gezmiş, gezmiş olsaydı altı artı on iki artı altı kök üç santim yol alacaktı. Yani toplamda on sekiz artı altı kök üç santimlik bir yol gidecekti. Peki nereleri gidemiyor? Bakın kırmızıyla belirtelim. Bakın şuraları gidemiyor bu, değil mi? Sonra şuraları gidemiyor. Daha sonrasında ise bakın şöyle bir diklikler çizecek olursak dik, şuraları gidemiyor. O zaman ben tüm alandan çıkartmam gerekiyor bu kırmızı ile boyadıklarımı. Gelin şimdi onları bulalım. Şimdi bakın buradan yine şöyle bir dikliklerimi çekiyorum. Buralara diktir. Bakın şöyle bir çizersem eğer bu açıortay teoreminden burası otuz ise iki eş parça bölünür, yani on beş olur. Bakın bunun yarıçapı ne kadardı? birdi. Demek ki buralar bir santim. on beşin karşısı bir ise on beş yetmiş beş doksan üçgeninden karşısı bir çarpı kök üç artı iki olur. O halde burası da kök üç artı iki olur. Bakın bir santim, o zaman burası da bir. E doksan, e bu da doksan, demek ki bu bir birimlik bir kare. Aynı şeyi burada yapıyorum şimdi. Dikliklerimi çekiyorum. Bunu birleştiriyorum. otuz otuz ayırır değil mi? Burası bir. Burası otuz ise arkadaşlar otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı bunun kök üç katı. Yani buralarda kök üç santim olur. Şimdi kırmızıları buldum artık. Kırmızıları çıkartmam gerekiyor. Ne var? Bakın bir bir iki santim yukarıda var.
Artı. Bakın iki tane kök üç artı iki var. Yani iki kök üç artı iki kere ikiden dört artı iki tane de kök üç burada var. iki kök üç. Şimdi bunları düzenleyelim. iki, dört daha altı artı dört kök üç. Çıkartacağım neyden? on sekiz artı altı kök üçten. Şimdi on sekizden altı çıktı on iki. altı kök üçten dört kök üç çıktı. iki kök üç kaldı. İşte bu benim cevabım olmuş oluyor. Yani cevap B şıkkı. Bu tarz soru çözüm videoları için sayfamı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.